Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve annemle birlikte Barbie'cilik oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte bu Hüma'nın yeni aldığımız karavanıyla oyun oynayalım. Hiç beraber oynamadık çünkü. Arkadaşlarımızla beraber. Beraber oynayalım. Hümanur ev sahibi olacak, karavanın sahibi.
Evet arkadaşlar.
Ben de ona geleceğim böyle arabamla, olur mu Hüma?
Olur, burada da kendimiz var.
Evet, Ken de burada. Ken karavanı park etmiş. Son kontrollerini yapıyor olsun. Olur mu?
Olur. Biz hem oynayacağız hem de siz de izleyeceksiniz ve detaylı detaylı göreceksiniz içini.
Evet, şimdi Ken var, Barbie var. Benim ismim ne olsun?
Fatoş.
Fatoş mu olsun?
Evet.
Ahsen Fatma'nın Fatoş'u.
Fatoş.
Tamam. Hadi bakalım. O zaman öyle yapıyoruz. Ahsen Fatma'nın ismini kullanalım bugün, Fatoş'unu. Fatoş olsun ben. Hadi bakalım, sen şimdi şey yap. Hazırlık yapmaya başlamış gibi oyna. Tamam mı?
Tamam.
Sonra ben geliyorum arabamla.
Tamam.
Tamam.
Aa, şu halı mı?
Kalsın orada. Bir şey olmaz. Öyle etiketler. Tamam. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada.
Evet.
Böyle tarz oyunlar istiyorsanız da yorumlarda yazın.
Evet.
Tamam mı? Hadi başlayalım Hümacığım.
İyi. Şunu da şöyle koydum mu Fatoş gelmek de üzerinde zaten. Dur bir Fatoş arayayım. Şuradan alayım telefonu. Hemen. Alo Fatoş.
Efendim Hüma. Ay Hüma dedim, pardon. Efendim Barbie.
Fatoş ne zaman geliyorsun? Ben hazırladım karavanı.
Yoldayım şimdi, 5 dakika yanında olurum. Bir şeye ihtiyaç var mıydı?
Tamam. Hiçbir şeye gerek yok. Her şey var.
Tamam, geliyorum. Az kaldı. Ben de şöyle geleyim yavaş yavaş. Birazcık trafik vardı.
Hoş geldin.
Hello.
Hoş geldin Fatoş.
Hoş bulduk. Ne haber, nasılsın Barbie?
İyiyim. Arabanı park edecek biliyor musun? Şuraya park edelim.
Hemen şuraya bir yere park edeyim arabamı şöyle. Çantamı alayım arabadan. Şöyle aldım. Hadi bakalım. Aa, yeni karavanınız ne kadar güzel.
Evet, çok güzel.
Ay çok beğendim. Bayağı da donanımlıymış bu. Diğerinden daha güzelmiş.
Evet, bu daha güzel.
Aa, bunun duş bölümü falan mı var böyle?
Evet, taş bölümü falan da var.
Çok iyi ya. Siz bunu dünya turu da yaparsınız.
Yapacağız zaten, ayarladık.
Öyle mi? Ken merhaba.
Aa, hoş geldin Fatoş.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim. Karavanı park etmiştim ben de.
Öyle mi? Ay hayırlı olsun Ken.
Park ettim.
Bayıldım yeni karavanınıza. Bir içini gezeyim bakayım nasılmış.
Gel gel bak.
Mutfağı var. Ay fırını da var bunun.
Evet, fırında var.
Bayağı donanımlı bu. Bayağı büyük diğerine. Aa, burada mikrodalgası var. Buzdolabı falan. Ay köpeğiniz için çok güzel bir yer olmuş burası.
Evet. İki köpeğimiz için hem de çok güzel oldu.
Aa, sofrayı da kurmuşsunuz.
Sofrayı da kurmuşsunuz.
Evet.
Ellerinize sağlık ya. Çok güzel duruyor.
O zaman kızlar ben tokum arabanın önüne geçiyorum.
İyi tamam hadi bakalım. Biz de biraz kız kıza muhabbet edelim. Şuraya oturayım mı Barbie?
Otur istiyorsan. Yani istediğin yere oturabilirsin.
Ay şurası çok güzel duruyor. Şuraya oturayım.
Bak altında tabureler de var. Tabureleri şurada.
Nerede tabure var? Öyle mi? Masanın altında tabureler de mi var?
Çıkartayım, otur istiyorsan.
Bir çıkar da bakayım. Aa, ne kadar güzel. Bir getir onu oturayım ben o zaman.
Şöyle.
Şöyle bir oturayım bakayım sığacak mıyım?
Ben yere oturmayı tercih ederim.
Aa, çok rahatmış.
Evet, bayağı da rahat.
Bayağı iyi ya. Oh mis gibi. Geceyi burada mı geçireceğiz şimdi?
Evet.
Aa bayıldım. Ay sofra da kurmuşsun. Ne kadar güzel duruyor. Kocaman masanız olmuş artık.
Evet, iki tane masa var.
Ay iyi oldu bu karavanı aldınız. Bir öncekinde bayağı zorlanıyorduk ya. Vallahi çok özendim size. Ben de mi alsam bir tane karavan acaba?
Al ama yani bayağı pahalı, yapabilecek mi? Temizlemesi de çok zor.
Ya bilmiyorum ki işte. Siz kendi beraber böyle yapıyorsunuz bir şeyler ama yani bilemedim. Bir düşünmem lazım. Siz de bir gün geçireyim bakayım nasıl olacak. Ay çok güzelmiş. Hadi yemek yiyelim o zaman. Bir sürü şey hazırlamışsın.
Üşüdüysen dur üstünü örtüvereyim.
Ay olabilir. Evet olabilir. Ya bayıldım Barbie. Her şey mükemmel gözüküyor. Bu gece buradayız. Ateşi de yakmışsınız. Oo, süpersiniz ya.
Dur, marshmallowlu kurabiyeler de pişmiştir.
Öyle mi? Ay. Bak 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 sen marshmallowlar da hazırlandı. Aa, cookie mi yaptın?
Şöyle şuraya koyayım. Evet.
Ne kadar güzel. Ya mükemmelsiniz. Ellerinize sağlık. Her şey de var. Bayıldım. Televizyon da mı var?
Evet.
Vay canına Barbie bu ne böyle? Ya bak çok heveslendim. Ben de alabilirim bundan.
Bir sürü içecekler de yaptım.
Ya şu ne kadar güzel içecekler her şey var. İyi hadi bakalım yemeğe başlayalım o zaman. İyi, o zaman biz buradan bir sinemada izleriz akşam.
İzleriz izleriz.
Evet hadi bakalım yemeklerimizi yiyelim.
Hadi yiyelim.
Aman aman bir şey olmaz. Şöyle kalpli kalpli yumurtalar da yapmış. <laughs> Hüma biraz daha şöyle şu şekil otursun. Bu niye düz durmadı anneciğim?
Dur şöyle yapalım. Heh. Biraz bacaklarını şöyle yapalım.
Açalım.
Şöyle dursun. Bir bırak saçını anneciğim şöyle. Durmuyorsa ona göre şekil vereceğim. Şu ayakları bak, ayaklarını sen yanlış koymuşsun. Ondan olmuş. Durmazsa artık şey yaparsa durdu bak. Gördün mü? <laughs> Masayı dağıttı.
Barbie, ben de bir şey fark ettin mi?
Ay evet, fark etmedi olur muyum? Saçların.
Evet.
Saçların aşırı güzel olmuş, renkleri. Bayıldım. Yani karavanı övmekten sana fırsat gelemedi ama saçların aşırı güzel olmuş ve çok güzel de uzamış saçların.
Karavana benzer renkler olsun dedim.
Evet.
Kendi de uçlarından keseyim dedi ama yok, ben izin vermedim. Zaten daha yeni uçlarından kestirmiştim.
Ya gerçekten mi? Çok güzel ama ya. Bence de kestirme. Haklısın. Ay burada var ya, ayakkabısız da gezilebiliyor. Ne kadar güzel. Şu ayakkabıları şuraya şöyle alalım.
Hep bu arada halım tulum da olabiliyor.
Üstümü de örteyim. Hı. Evet, fark ettim. Onu da söyleyecektim. Bayağı çok güzel bir karavan almışsınız arkadaşım. Bayıldım. Mükemmel. E hadi bakalım ya, bir şeyler yiyelim.
Tamam, hadi yiyelim.
İyi bakalım.
Ben...
Arkadaşlar biz yemeğimizi yerken siz de yorumlara yazın bakalım. Beğendiniz mi? Hoşça kalın.